Vın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa? Yok.
Jelibonları bulacağız. Ay koluma ne olmuş benim? Oy.
Ne oldu ya? Anne koluma daldı.
Bilmem, düzeldi şimdi.
Anne jelibon bomboş. Anne ama sen de.
Jelibon bulacağız, gel.
Bekle.
Jelibon, jelibon. Şu yeşil alabiliyor mu acaba?
Aldın mı?
Almışım herhalde, bilmiyorum. Ha, buradakileri bulacakmışız. 48 taneymiş. Tamam mı?
Ya of, bir de bu oyun mu çıktı be? Anne bana ne oldu?
Hı hı.
Anne ne oldu?
Sana da öyle olmuş. Bak oyuna girince öyle oluyor demek ki. Düzelirsin birazdan. Hadi başlayalım.
Ben aldım bunu da. Anne ben almadım ama. Anne ama bunu bana vermiyor.
O vermiyor demek. Gel şurada bir tane mor buldum. Ama kayboldu geri. Alabiliyor muyuz?
Benim küçük.
Oo. Şuradaydı ama. Görür görmez almamız lazım. Kayboluyorlar bu iş.
Ben bakıyorum oraya ama. Ay gördüm, açıldı benim. Ya kaçtı ya.
Aldın mı? Hemen kaçıyor değil mi? Bak şu çatıda var bir tane. Ama nasıl alacağız oradan?
Gördüm onu, ben alırım onu.
<gasps> Şurada da var ağaçta. Hop hop. Kırmızı. Aldım herhalde.
Elma ağacını mı diyor?
Hmm.
Ben de aldım. Anne bunları vermiyor ama bana. Veriyor yani.
Veriyor herhalde.
Geliyor. Yani ama o mor kaçıyor. Değil mi? Ben bir parkur yapıyorum. Oh, yapamadım.
Oo, buraya mı çıkacağız?
Anne ben yapamıyorum o parkur.
Ben de yapamam onu. Gel başka yerlerde arayalım.
Anne gördüm havuzda. Bak şurada.
Aa, şu ağaçta da var.
Ben onu diyorum, alayım. Aldım.
Ben aldım mı acaba?
Anne bu çocuk buraya. Anne suya girebiliyoruz. Girdim ben.
Şunu aldım mı ki?
Anne suya girdim.
Aldım.
Suya gel.
Hani neredesin?
Suya giriliyor.
Hmm.
İçteyim. Boğulacağım.
Aa, suyun içinde de mi varmış yoksa?
Boğulacağım galiba ben.
Ha. Burada da varmış. Bu başka haritaymış.
Anne
Bu bayağı karanlık burası ama ya.
gördün ya.
Sen görüyor musun?
Anne gördüm gördüm, gel. Burada yanımda.
Bu mu?
Evet alalım.
Hadi bakalım alalım.
Aldım.
Aldım mı ben?
Ben aldım.
Aldım herhalde. Hadi gidelim.
Anam bunlar niye karanlık?
Burası suyun altı. Şu yeşil şeylerin içinde olabilir mi ki?
Var mı?
Bakalım bir.
Ben bakıyorum ama bulamıyorum. Şöyle bir şey de olabilir mi?
Burada yok.
Ay gördüm. Bu mu? Şurada gördün mü? Şurada anahtar var.
Evet.
Elin, gerçek hayattaki elinle basacak. Aldık.
Aldık. Bu nerenin anahtarı acaba?
Nasıl? Hani galiba burada tek o ışıktaki jelibon vardı. Galiba hani burada bir top buldum ben. Top buldum.
Hani nerede?
Topu götürüyorum. Aa top geri. Geri. Hadi biz bu sudan nasıl çıkacağız? Parkurlu sudan çıkmak için.
Parkurlu mu?
Evet ben ama çok kolay bir az parkur yani.
Ay.
Aa gidemiyorum. Anne bunda hızlı koşma falan da. Anne çıktım ben denizden. Sana da çıkarttırayım mı? Sen oraya mı girmeye çalışıyorsun? Hı?
Çıkmaya çalışıyorum. Çıktım.
<sighs>
Oy çok karanlıktı orası ya.
Ben de korktum.
Hadi bakalım biraz da şuralara bakalım. Neredesin sen? Bak şunların içinde de olabilir.
Anne ben şu evin içine giriyorum.
Aa bir tane fırça aldım buradan Buğra. Bak şuradan. Kapıdan. Ha orada.
Ben de aldım.
Şunu da alalım. Merhaba.
Merhaba, oturuyor koltukta. Aldım.
Şurada var mı?
Anne şu koltukta bir tane var.
Mutfakta yok. Şurada anahtar var bir tane. Masanın altında. Bu anahtarlar ne işe yarıyor acaba?
Masanın altında. Gördüm, alacağım onu ben de.
Ben alamadım ama.
Ben aldım.
Ben de aldım.
Ben üst kata çıkıyorum.
Ben de geliyor. Bekle beni. Bekle bekle.
Şurada mı?
Hop bidik.
Bu resim yok.
Resimde var mı? Yok bir şey. Buraya girelim.
Burada da yok. Yok.
Burada ne varmış? Resimde var mı? Yok.
Anne gel gel gördüm jelibon.
Geri mi çıktın?
Ben çıktım oda. Bak tam önümüzde. Aldım. Ben şu kapı açık olan yere girdim. Orada da var.
Wow, burada da varmış.
Öbür odada banyo var ama girilmiyor. Banyoda hiçbir şey yok.
Anahtar.
Yok. Bir şey yok burada. Ben iniyorum aşağı kata.
Hadi inelim.
Bu evden çıkalım. Anne sen şu pastayı aldın mı?
Evet, onu aldım.
Aldın mı da bekle şunu.
Anne ben ev.
Koltukta oturanı da almıştık değil mi?
Evet hadi.
Hadi çıkalım.
Çıkalım. Çıktım.
Başka şu taraflarda ne varmış bakalım. Şu yukarılarda var.
Anne benim mor çıkmış ama.
Yukarılarda var da. Şuradaki moru mu diyorsun?
Ya anne! Korktum.
Neden? Ya mor geri gitti.
Benimki mor.
Bekleyince çıkıyor mu ki?
Peki ben de hani azıcık bekleyelim burada. Bakalım çıkacağız.
Hadi bekleyelim.
O belki dakika başı çıkıyor değil mi?
Bekleyelim bakalım çıkacak mı?
Ben çok buldum ha. Çıkmadı, ben gidiyorum.
Hani hiçbirini almamışız biz. Kırmızıyı almışız. Ha. 1, 2, 3. Ay 8 tane almışım ben.
Nerede gösteriyor?
Şu ortadakine bas.
Hangi? Oraya basıyorum ben.
Bas.
Bastım.
Bak bunları almışsın.
Ama ben şu şelaleye gittim.
Bu mor çıkmıyor. Arada bir çıkıyor, arada bir çıkmıyor.
Abi ya. Anne şu bir takip etsene beni şelale.
Bu sıcak yerde var mı ki?
Yok yok. Bir takip et beni. Bak şu kırık yere girebiliyoruz dakika başı. Gel. Bak girdim.
Nerede kırık? Aa, bir yere geldik.
Anne şu aşağı atladım.
Aa, gri varmış burada bir tanecik. Griyi aldım. Şu yeşili de alalım.
Ben de aldım.
Merhaba. Yeşil alınca başka yere geldik Buğra.
Ben de gel. Alayım.
Vay. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Anne bir şey yok. Anne canımız gidiyor. Parkurmuş bu.
Parkur mu?
Evet canımız gidiyor dokunursak.
O yeşile mi?
Ben hani o yeşili alınca başka bir parkura atıyor beni.
Aa, ne oldu bana Buğra? Zıplıyorum sürekli.
Bakayım.
Zıplama tuşuna takıldı herhalde.
Anne ben yürü yürü ben de ölüp geliyorum. Tamam geldim. Gel şuralı aç, gördün mü?
Şu moru alacağım bu sefer. Ya yine kaçtın ya.
Hani onu almak için acaba yavaş mı yürüyeceğiz? Ben çok yavaş. Ya kaçtı gene.
Burada bekleyeceğim.
Nereye atacağım acaba? Ana ben bir çöp adam. Ay jelibon, jelibon. Takip et beni, götüreyim mi?
Nerede?
Takip et beni. Ama parkurlu. Ama o kadar çok parkur değil. Gel takip et. Ya etsene. Heh.
Ediyorum, duruyorsun sen.
Görmedim. Gel.
Buraya mı çıkacağız?
En son ben burada böyle şu ağaca atlayacağım sonra da. Ağaca atla. Ağaca atla. Şimdi şuradakini alacağız. Aldık.
Aldık.
Ben şu karlı yere
Şu evlerin üstünde de var ama oraya nasıl çıkacağız Buğra?
ben karlı yere giriyorum. Hani burası üşütecek bizi değil mi gene?
Bakalım karların içinde de var mı?
Ben buzlara tırmanacağım.
Şurada var bir tane işte, gelinmiyor mu? Bu alınmıyor mu?
Hangisi?
Bak karın içinde.
Yok.
Bak bak şunun içinde var bir tane. Aldım ben.
Yok ki bende. Yok ki burada bir şey. Ben buzların üstünde bir jelibon buldum.
Nerede?
Buzların üstünde ama alamıyorum. Hani şu gezeni mi diyorsun sen?
Hı hı.
Alayım.
Şu ağaçta da var. Şu ağaçtakini aldık mı?
Ben de onu arıyorum. Nasıl çıkacağız? Hani ben senin kafana basayım çıkayım sonra sen benim kafama çık.
Hı, tamam.
Hadi bas kafama. Bas kafama. Ay ilk ben senin kafana bas. Hani o çocuk da annenle yan yana niye duruyorsun? Yanıma gelsene, o ben değilim. Atlayayım kafana. At. Anne bu oyunda içimizden geçiyor. Şurada bir kırıklık var. Gördün mü?
Evet.
Burada nereye? Hiçbir. Hani burada bir su var. Bir de iki var. Değil mi?
Arkasında sanki var gibi değil mi?
Ben tırmanıyorum. Hiçbir şey yok. Hani bir baksana benim ekranıma. Bak burada tırmanıyorum ya. Bak orada var ama orada alınmıyor.
Hı hı.
Bak alınmıyor. O kendini korumuş. Koruma yapmış. Hani ben bir tane daha buldum burada.
Aa,
Bu da kaka çöp adam. Bu ne? Anne buraya basılı tut diyor. Anne ne oldu? Dıt dedi. Değil mi? Hani ben şu siyah almaya gidiyorum. Şu ağaçların arasında bir siyah var. Ağaçların arasında. Aldım. Takip et beni anne. Bir tırmanma oraya. Bir aşağı atla. Direkt. Aşağı alınmıyordu.
şuradaki yeşil alınmıyordu değil mi?
Evet. Hani aşağı at. Hani 3'te gördüm ben ama.
Anne. Neredesin? Neredesin? Takip ediyor musun beni?
Hı hı.
Ben de ama sen öyle duruyorsun. Gel. Bak gel. Ay buza tırmanmayacağım. Gel. Geliyor musun?
Geliyorum.
Şu ağaçların arasında var bak.
Ha, girdim.
Hani burada kalmadı başka. Sadece şu yeşil kaldı galiba. Değil mi? Değil mi anne?
Yeşil, yeşil alınmıyor değil mi?
Aa, bir küçücük gördüm. Yanımda gel. Alayım onu. Bu da alınmıyor yeşil gibi ya.
Aa.
Annem burada bir şifre buldum. 65 79.
Nerede hani?
Şurada gördün mü buzun üstünde? 65 79.
Nereye yazacağız onu?
Bilmiyorum.
Şu kapının üstünde var, gördün mü?
Hangi? Hangi?
Bak bak.
Hani göremiyorum.
İşte bak zıplıyorum ya.
Şuradan mı alacağız onu? Gördün mü? Hani nasıl tırmanacağız birbirimizin üstünden mi? Neyse.
Yok.
Ben şu ağaçtaki, hani ağaçtaki de alınmıyor.
Hadi buradan nasıl çıkacağız peki?
Ben çıktım.
Nereden çıktın?
Seni bekliyorum kapının önünde. Buradan. Anne burada bir yazı var. Burada bir yazı var. Değil mi?
Evet.
Ne yazıyor okuyor.
İngilizce.
<laughs> Ablam bilir anca. Anne burada siyah bir hangi yaş?
Şu yeşili aldık mıydı? Aldıydık değil mi?
Hani göremiyorum işte. Ha, aldıracak. Ben şu evin üstüne tırmanmayı deneyeceğim.
Evin üstünde de var evet.
Şöyle çıkacağım. Sonra şöyle. Çıkıyordum değil mi?
Merdiven mi var orada?
Şunu atlamam lazım. Oto atladım. Alabilirsin kendim.
Ha, çatının üstündeki sarıyı da alalım. Çatının içinde var mı acaba Buğra?
Ben çatının bacasına girdim.
Var mı orada?
Yok hiçbir şey. Gel şu üste tırmanalım değil mi?
Evet.
Tırmanamıyorum. Hani burada zıpl.
Çıkılmıyor.
Değil mi?
Evet. Tamam, çıkılmıyor, ben atladım. Şurada bir boşluk buldum.
Başka evler de var dışarıda ama nasıl çıkılacak?
Anne şurada bir boşluk buldum. Yanıma gel beni görüyorsan. Gel şurada gördün mü boşluğu? Ben sığmıyorum ama. Girdim.
Nereye gidiyoruz ya?
Anne bir dur. Ay, ben
Aa, dışarı düştüm.
Ne yapacağız?
Geri geldik.
Aa, görünmez. Anne aşağıdaymış. Bak.
Aa, aldın mı?
Aldım evet. Anne istersen kendin gel. Nasıl gelmiş? Ben şu deliğe bakayım sana. Bak delik şurada. Evin hemen yanında. Gel gel gel. Hani bak şurada. Bak şu görünmez var ya. Bak bekle.
Evet, şurada bir yer var. Buraya giriyoruz arkadaşlar.
Gel. Sığmıyorum. Şöyle.
Giremiyoruz. Girdik.
Şöyle.
Girdik.
Hani bak ama şu gördüğün yere atla buraya. Tam ortaya buranın.
Hı.
Orta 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 orada değil. Bura. Orada değil bak bura.
Doğru yerde miyim?
Bak şura.
Atlıyorum.
Atla. Aa, geldin.
Evet.
Aşağı arkamda. Aa!
Gördüm seni yeşilli.
Ben çıktım. Sana da çıkarttırayım mı? Hani ben aşağı atlıyorum kurtulmak için.
Oş, ben de atladım.
Ben de atladım.
Hadi bakalım kaç tane toplamışız bugün? Bakalım.
11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20.
15. Açık olanları sayacaksın. 15 tane.
Ben 20 tane bulmuşum.
Sen nereden 20 tane buldun ya dostum?
Anne deniz anası da varmış suda. Anne başka server'a girmiş. Sen çık benim üstüme tıkla.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.